Yani beş seneye yakın.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mülki idare amirleri atama kararnamesiyle Karatay Kaymakamlığı'na atanan Zafer Orhan ilçeye gelerek yeni görevine başladı. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da Kaymakam Orhan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Başkan Hasan Kılca ve Kaymakam Zafer Orhan, Karatay'da yürütülen faaliyetlerle belediyenin yatırımları ve projeleri hakkında istişarelerde bulundu.
Karatay'da tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle, sanayisiyle, tarımıyla özel bir şehir. O yüzden e, Karatay'a sizler de inşallah hep birlikte hizmet edeceğiz.
İnşallah.
Biz de göreve başlayalı iki iki buçuk yıl kadar oldu. E, epey de bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz.
Karatay Kaymakamı Zafer Orhan da Karatay için el ele vererek başarılı çalışmalara imza atacaklarını belirtti.
Bizler de size elimizden gelen desteği vereceğiz. Hep birlikte güzelliklere imza atarız. Başkanım, dile, dileğimiz o tabii ki.
Allah'a ısmarladık.